Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce şöyle envanterimizde yok yok. beş tane üçlü kamuflaj sandığı varmış. Bundan beş tane açalım. Bak bak neler geldi neler. Çok oyunculu. Optiri değiştirelim abi. Göçebe var. Şu şekilde Nomad Rahip. Bence Nomad Rahip bayağı iyi. Arkadaşlar burada yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ee, oyunda bazı yerlerde böyle ücretsiz C P'ler alınıyormuş. Hatta ben bir yer biliyorum. Siz abone olup like atınca ben de size o yeri göstereyim. Arkadaşlar şu an yirmi üç Nisan bugün bu arada. Çocuk bayramımız kutlu olsun. Ee, yirmi üç Nisan'la ilgili de video gelecek arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Arkadaşlar şöyle Call of Duty'nin ana ekranındayız. En alt köşede mağaza var. Mağazanın temel üstünde fırsatlar kısmı var. Şurada e, biriktirmeye alışveriş, alışveriş etkinliğinin yanında hemen oturum pasosu. Buraya çıkıyorsun. Bakın altta gördüğünüz gibi böyle şeyler var. E, kostümler falan var işte, süreli premium ödüller. Ama üstte bunlardan daha iyisi var. Arkadaşlar üstte G P'ler var. Toplam seksen G P veriyor buradan. İlk günden bu arada bu silah veriyor. Ben biraz daha bu silahı kuşanacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Bak burada da buradan bunu veriyormuş. Bunu alacağım ben ya. Bayağı iyiymiş. Bu G P'lerle istediğinizi istediğiniz yere harcayabilirsiniz. Bu fırsatlarda biraz daha gezerseniz harcamak için bir fikriniz olabilir. Şurası arkadaşlar. Ee, on G P'ye seksen. Burada kaç tane şey varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsini açabilirsiniz buradakini. İki tane daha artar. Sonra buraları var. Bak uzun süreli teklifte şekilde bazı şeyler paralı arkadaşlar. O zaman bize ben silahımızı kuşanıp <clears throat> savaş meydanı atlayalım. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Sesi biraz çıkmayabilir. İşte bu abi. <coughs> Dürbün eklemezsem olmaz ama ya. Tamam tamam, silah şimdi şeyini bozmayalım.
Vay vay vay. Arkadaşlar bende ikinci silah e, şey var. İkinci silah yeri. Ben orada da Locus patlamasını kullanıyorum. Şuradan hemen cep hattı rastgeleden başlıyoruz abi. Evet, hemen bağlantı. Evet. Benim tepemde de şöyle değişmiş bu abi. Kırmızı olmuş. Ben eskiden en son yok. Hep kırmızıydı bu. Hedefimiz de bu arada mor. Klan savaşları gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır kanala video... Oo, burada da dürbün varmış. Uzun zamandır kanala video yayınlamıyorum. Ya e, ben ortaokul olduğum için sınavlarım var ve proje alıyoruz bildiğiniz kadarıyla ortaokullar bilir. Ee, işte onlarla uğraşırken tablet genelde yasak oluyor. Ortaokullar bilir. Hadi bak. Abi abi. Aa, karşı takımdakiler öyle ala kişiler değil. Dikkatli olmak gerek.
Contact with enemy!
Uy! Bize söyler. Hadi be, öldürsene şunları. Adam gözünüzün önünde. Ha bravo bravo. Oğlum, şuraya bir tane daha gitti ya. Öldürdünüz mü onu?
Enemy contact!
Gel buraya sen gel. Kaçacak yerim kalmadı ya.
Enemy contact!
Ya senin büyük yardımına.
Reloading! Cover me!
Eee maçın başında artistlik yapıyordun. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Hadi be. Haydır Allah. Silah da güzel bir şey. Silah kılıflı hali kılıfsız hali bayağı iyi silah. Oğlum bu adam maçın başında bir tane adam maçın başında artistlik yapıp duruyordu. Şöyle artist artist satışlar. Ya senin büyük yardımını ben. Ay be. İkinci ölmem. Bak adam benden intikam aldı ama pek işe yaramadı bu intikam. Bizimkiler de bu arada bayağı ölüyor. Ben iki kere öldüm. Bizimkilerin toplamı on sekiz kere ölmüş. Ta ta. Üç mermiyle adam aldık. Güzel. Hadi be. Göz adım az kalsın. Giriyoruz abi adamların oralara doğru. Önde arkada bakın be. Bu kim? Bu arada adam adama da ben bayağı bir şey yaptım be. Neyse dur biraz keyif alalım ya.
Chopper gunner.
Gel gel gel. Kaçma. Oo gel ya gel gel gel. Ha nereye gidiyorsunuz? Ben deprem yaparım kardeşim. Ama doğal deprem yapan Allah'tır.
Objective almost complete. Keep it up.
Ee, anca öyle hareket etmezken öldürürsünüz beni.
Keep fighting.
Abi üç ölümüm var ama bir tanesi şey yani. Hareket etmezken öldürdü. Öyle mertçe bir öldürme değil. Ağlayın kardeşim ağlayın, devam edin. Evet. Gelsin şampiyonuz. Arkadaşlar bu arada ben de arkadaş olmak isteyen ee, ismini yorumlara bırakabilir ya da Benim adım şöyle gördüğünüz gibi ben size veririm. O isimden istek atabilirsiniz. Ee, orada açıklama kısmı var. Abi ben senin takipçinim ya da abi ben senin abonenim. Ee, seninle arkadaş olmak istiyorum yazarsanız ben de isteğinizi kabul ederim. Öyle beraber V S atarız. Belki takım olup takım olup oynarız. Arkadaşlar ben size göstereyim hemen adımı. Şöyle. <coughs> Profilim bu şekilde. Altın Kral. Altın Kral. Şöyle gördüğünüz gibi bir şöyle şu üstte adım yazıyor gördüğünüz gibi Altın Kral. Onu isterseniz bir e, not alın siz. Şöyle güvenli evime de göz atabilirsiniz. Şöyle videoyu durdurun. Not alın. Bu arada biraz daha bir aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar güvenli evimde bu şekilde. Altın Kral. Şöyle silahları bu şekilde. Karakterleri bu şekilde. Bayağı büyük bir koleksiyonum var arkadaşlar. Koleksiyon biriktiriyorum. Benim eski şeyimde arkadaşlar, bu arada bunun ikinci hali de var. Bir Wilsim çiçekli. Çiçeklisi de varmış bunun. Burada bu şekilde abi. Bu Yaçkal yükselen ay. Böyle bir şey varmış. Ben de bunu koydum ya. Bunu daha çok beğendim. Bu şekilde arkadaşlar. Beni de isterseniz e, bu bilgilerden arkadaş olarak ekleyebilirsiniz ya da e, benim e, ya da yorumlara yazı, yaz, adınızı yazıp beni ben size ekleyebilirim. O zaman hepinizi çok seviyorum. E, bay bay. Bu arada abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız mübarek olsun.